Evet değerli arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den almış olduğum Polosmart'ın P S M yüz on dört wireless mikrofonun kutu açılımı ve tanıtımını yapacağım. Bu ürünü aldığım tarih yirmi dokuz sıfır altı iki bin yirmi beş tarihi. Güncel fiyatı üç yüz kırk dokuz T L. Kutu bu şekilde geliyor. Buradan çektiğimizde kutunun içeriğinde bir adet mikrofon alıcısı, bir adet Type-C veri giriş cihazı, hemen burada bir kutusu mevcut. Bunu çıkaralım şöyle. Burada bulunan kutunun içinde bir adet Type-C şarj kablosu, bir adet de Lightning giriş cihazı mevcut ve bir de Polosmart'ın kullanım kılavuzu ve garanti belgesi mevcut. Mikrofonumuzun üstünde gürültü engelleyici bir sünger bulunuyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunun dışında Android kullanıcıları için Type-C girişlerimiz mevcut ve Apple kullanıcıları için Lightning girişi mevcut. Mikrofonu şuradaki güç tuşundan iki saniye basılı tutarak açabilirsiniz. Diğer cihazımızı telefona taktığınızda hem mikrofondaki ışığın yeşil hem bu cihazdaki ışığın yeşil olması gerekiyor. Yeşil olduktan sonra herhangi bir programa ihtiyaç duymadan mikrofonu kullanmaya başlayabilirsiniz. Kutunun arkasında bazı özellikleri mevcut. üç yüz altmış çok yönlü ses alma kapasitesi ve yirmi metre çekim mesafesiyle video kaydı. Çevrimiçi konferanslar, canlı yayın, podcast veya vlog çekimleri için kullanılabilir. Gürültü engelleme sistemi sayesinde daha net ses kaydı yapmanızı sağlar. Mikrofonu kullanmak için herhangi bir kuruluma gerek yoktur. Uygun alana taktıktan sonra çalıştırabilirsiniz. Teknik özellikler: frekans aralığı, örnekleme frekansı, çekim mesafesi, çalışma süresi beş saate kadar, şarj girişlerini zaten Type-C olarak söylemiştim. Bu arada mikrofonun kendi şarjı Type-C olarak besleniyor. Bu şekilde şarj edebilirsiniz. Buradaki alıcılarda ise Bir Type-C girişi ve burada Lightning girişi var. Aslında buradaki girişler şu şekilde. Zaten bu gücü telefondan alıyor. Fakat bunu kullanım aşamasında telefonunuzun şarjı bitmek üzere ise buradaki girişler sayesinde telefonunuza şarj edebilirsiniz. Ben ürünü henüz kullanmadım. Biraz kullandıktan sonra zaten sizlere mikrofonlu ve mikrofonsuz ses halinde atacağım. Kendiniz orada karar verebilirsiniz. Buradaki kutudaki tüm özellikleri zaman kaybı olmaması adına okumadım. Aşağıda zaten bağlantıyı kopyalarım. Orada da girip özelliklerini okuyabilirsiniz. Zaten Evet arkadaşlar, az önce sizlere önümde görmüş olduğunuz Polosmart'ın wireless mikrofonunu tanıttık. Şu anda ses kalitesini ölçebilmek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Birazdan mikrofonu pasif hale getireceğim. Konuşmaya devam edeceğim. Aradaki ses farkını, kalite farkını yorumlara yazarsanız ben de en azından mikrofonun ne kadar etkili olduğunu sizler tarafından öğrenmiş olurum. Şu anda mikrofonumu pasif hale getiriyoruz. Mikrofon kullanmadan telefonun kendi alıcısıyla ses bu şekilde çıkıyor. Eğer arada fark varsa, mikrofonlu veya mikrofonsuz hangi şekilde sesim sizlere daha iyi geliyorsa bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gördüğünüz gibi bu aparatla telefona hiçbir uygulama indirmeden mikrofonumu bağlayabiliyorum.